Hepinize günaydın arkadaşlar. Bugün hepinizin bildiği gibi iki bin altı doğumlu öğrencilerin L G S sınavı var. Tabii ben iki bin beş doğumluyum. Bir yıl geç başladım. Evet arkadaşlar, ben bir elimi yüzümü yıkayıp geliyorum. Arkadaşlar elimizi yüzümüzü yıkayıp geldik. Arkadaşlar sınav için ger- gerçekten ve gerçekten hiç hazırlık yapmadım. En son iki üç hafta önce iki yüz elli veya iki yüz test çözdüm. O kadar. Onun da çoğu yanlıştı tabii. yüz yüz yirmi tanesi yanlıştı. Yani çünkü derslerde de fazla iyi değilim. Aslında kendimi dersime verebilirsem yaparım da vermek istemiyorum. Niye? Onu da bilmiyorum. Ya sınav için heyecanlı mıyım diye sorarsam heyecanlı değilim. Tam tersine hastayım herhalde. Karnım ağrıyor. Az çok karnım ağrıyor işte. Öyle saat şu an kaç arkadaşlar? Saat sekize on iki geçiyor. Ablam beni yediyi kaç geçiyor? yediyi yirmi beş geçe uyandırmıştı. Yani çok erken uyandım. Daha tabii sınava var. Daha kahvaltı edeceğim. Üstümü giyineceğim. Oradan da biraz turlayıp okula geçeceğiz arkadaşlar. Ve de bugün günümü, yani L G S günümü sizlerle geçireceğiz. Evet arkadaşlar, kahvaltımızı ettik. Üstümüzü giydik ve şimdi çıkıyoruz. Evet arkadaşlar, şu an çıktık. Gördüğünüz gibi bir şey unutmayayım diye kalemimi koydum. Silgimi koydum. Açacağım da gömleğimin cebine koydum arkadaşlar. Kimliği nereye koydum? Kimlik de arka cebimde. Bir şey unuttuğumu zannetmiyorum. Büyük ihtimalle unutmadım zaten. Arkadaşlar bu arada saat çok geç oldu ya, biliyor musunuz? Saat sekizi kırk dokuz geçiyor. Yani daha elli dakika, kırk dakikası var sınav için. Allah, bir dakika. Yani arkadaşlar içeride paramı unutmuştum. Paramı alıp geldim. Şimdi yola çıkacağız. Evet arkadaşlar, hadi yola koyulalım. Arkadaşlar kusura bakmayın, video fazla uzun olmasın diye ara ara durduruyorum. Şimdi mahalleden çıkacağım. Aşağı ineceğim ilk önce ve de böyle duraklatacağım. Evet arkadaşlar, binadan çıktık. Alanlar gıdanın önünden geçiyoruz. Okula doğru gidiyoruz da arkadaşlar yol çok boş ya. Kimseyi göremiyorum fazla. Bakın şu an kamerayı döndüremiyorum ama size selfie açısından göstereyim şöyle.
Yolda sadece dört beş tane veli görüyorum, o kadar, daha da fazlasını görmüyorum yani. Arkadaşlar gerçekten ne olacağını bilmiyorum. Herkes zor diyor. Mesela geçen yıl adı neydi, bir arkadaşım anlatıyor. Onların sınıfında bir, bir tane çocuk, yani bir tane kız şey, e, tuvalete gelmiş. E, hocaların izin almaya gitmiş. Hoca göndermemiş diye. Adı neydi, tam da sırasının ortasına, affedersiniz, alttan tuvaletini yapmış işte arkadaşlar. Umarım bize öyle şeyler olmaz. Tabii ki de olmaz. Yani olacağını zannetmiyorum bana. Çünkü öyle şeyleri de yapmam. Hmm. Bak şimdi biraz heyecan bastı ama ne için heyecan bastı? Şimdi okula gideceğim. Ka- kaç aydır gitmediğim yere gideceğim. Bütün herkes salak gibi birbirine bakacak. Sadece orası beni heyecanlandırıyor. O kadar, daha da bir şey heyecanlandırmıyor beni. Ha, videonun adını da L G S sınav vlogu koyacağım arkadaşlar. L G S sınav vlogu. Bu şekilde çekeceğiz. Eşyalarımız düşmüş mü? Yok. Tamam. Arkadaşlar ara ara videoyu durduruyorum. Bak lütfen kusura bakmayın diyorum. Tekrardan, çünkü bu videonun uzun olmasını istemiyorum. Ne eğlence var ne de başka türlü. Belki hemen sıkılıp çıkabilirsiniz diye uzun tut-, tutmayacağım. Yani aşağı yukarı beş altı dakikalık olmasını istiyorum arkadaşlar. Videomuzu ara ara durduracağız. Evet arkadaşlar, demin bakkala girdik. Okula doğru gidiyoruz. Şu an okulun yarısına geldik neredeyse. Şuradan gidelim ya. Okulun önüne çıkalım. Saat dokuz beş geçiyor arkadaşlar. İhsan abi dedi ki anne sıkıntı yaşatabilirler dedi. Bence de yaşatabilirler çünkü şu an dışarıda fazla kimse kalmadı arkadaşlar. Bir su bir çikolata aldım. Buz gibi su. Evet arkadaşlar, Allah yardımcımız olsun. Ya, elinde sonunda sonuçta çalışmadık ama iyi bir liseyi tutmaya çalışıyoruz <laughs> beleşten. Ha, bakalım hangi liseye gideceğim. Arkadaşlar iki tane an, yok, pardon üç tane Anadolu, Anadolu yazacağım. Ne, neresini yazacağım Anadolu olarak? Üsküdar Fen yazacağım. Yok, Üsküdar Fen yazarsam, yazarsam açıkta kalırım. Özden Cengiz yazarım. Güç Kardeşler yazarım. Bir tane daha Ana, Anadolu yazarım. İki tane meslek yazacağım. Madenler meslekle. Ömerli mi Kemerli mi arasında kaldım ama o ikisini yazmam belki. Başka bir meslek yazacağız artık puanımıza göre. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar şu an okulun önüne geldik. Okul çok dolu, görüyor musunuz? Okulda hep sıra oluşmuş, kuyruk oluşmuş. Evet arkadaşlar, L G S sınavından çıktık. Ee, az çok zorlandık sınavda. Ee, Az çok derken de nasıl diyeyim size yani. on on beş tane soru, ya on on beş tane demeyeyim, dokuz on tane soruda zorlandım. Yaklaşık e, yirmi altı tane boş. yirmi altı boş. dokuz on tane de sallamam var yani. Yani iki yüz elli bekliyorum ya da iki yüz. <laughs> Yüksek olmaz, daha fazlası. Ya ama çok, nasıl diyeyim size, ya hocalar kılını kıpırdatmaya izin vermiyor ama ya aslında kopya çeksem çekerdim de ya benim hocam biraz insaflıydı, kopya çeksem çekerdim ama şimdi kopya da çekilmez. Niye diye sorarsanız A, B, C, D e, şey vardı alfabeleri yok sanırım, C yoktu, D vardı. Her neyse arkadaşlar, sizi çok seviyorum dedim, böyle L G S sevincimi sizden paylaşayım dedim. Hepinizi çok seviyorum. Eğer video sonuna kadar izliyorsanız abone olmayı ve like atmayı unutmayınız. Bir isteğiniz olursa yorumlarda bırakmanız yeterli.